Hepiniz Zeynep Biyoloji'ye tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Aslında canlıların ortak özelliklerini bitirdik. Canlıların neyindeyiz? Temel bileşenlerindeyiz. Şimdi bakalım sizlerle beraber canlıların temel bileşenlerindeki bizden istenen kazanımlar neler? Bir kere canlıların yapısını oluşturan organik ve inorganik bileşikleri açıklar diyor. İnorganik ne? Organik ne? Bunların arasındaki farklar ne? Hepsini öğreneceğiz. Su, mineral, asit, baz, tuzların canlılar için önemi belirtilir. Kalsiyum, potasyum, demir, iyot, flor, magnezyum, sodyum, fosfor, klor, kükürt. Çinko minerallerinin canlılar için önemi vurgulanır. Bu derste bu kazanımların hepsini işleyeceğiz. Organik bileşikler kazanımı da diğer videomuzda olacak arkadaşlar. Hep beraber başlayalım isterseniz. Şimdi canlının ne olduğunu geçen ders öğrenmiştik hep beraber, doğru mu? Şimdi bu canlıları nasıl oluşuyor aslında? Canlıların yapısını neler oluşturuyor? Burada görüyorsunuz bir ne var? Balık var. Bu balığın yapısında aslında ne var? Bu derste bunu öğreneceğiz. Senin vücudunda ne var? Sen neyden oluşmuşsun onu öğreneceğiz. Mesela bir pirinç pilavı yapacaksınız atıyorum. Ne kullanırsınız? Tereyağı kullanırsınız, şehriye kullanırsınız, pirinç kullanırsınız, su kullanırsınız. İşte bir canlı yapılırken neler kullanılıyor? Şu anki konumuzda bir canlı yapımında neler aslında kullanılır, yapıda neler vardır bunu sizlerle öğreneceğiz. Canlıların temel bileşenlerine, yapısındaki temel bileşenlere baktığınızda ikiye ayrılıyor. İnorganik bileşikler ve organik bileşikler olarak. Biz bu dersimizde inorganik bileşikleri işleyeceğiz. O yüzden ismini bilseniz organik bileşiklerin yeter ama ben şunu şuradan bir sileyim. Alttakiler gözüksün. Aynen böyle. Şimdi inorganik bileşikler su, asit, baz, tuz ve mineralken organik bileşikler karbonhidrat, lipid, protein, vitamin, hormon, enzim, nükleik asit ve ATP. İkisinin arasındaki farkı geleceğim. İnorganik ne, organik ne söyleyeceğim. Tamam mı? Sabrediyoruz. Bunlar genel hatlarıyla. Şimdi arkadaşlar inorganik bileşiklerden başlayalım. Acaba inorganik bileşikler ne? 1. Yapısında karbon ve hidrojen bulunmaz. Karbon ve hidrojen birlikte bulunmaz. Birlikte. Bunu buraya yazın lütfen. Birlikte bulunmaz. Şimdi mesela suyun formülünü hepiniz biliyorsunuz değil mi? H2O. H2O su. Su neydi? İnorganik mi organik mi? Hemen unuttuysam bak neymiş? İnorganikmiş. Demek ki suyun yapısında hidrojen var hocam. Evet. Karbonla beraber bulunmuş mu? Hayır. O zaman su Nedir? İnorganiktir diyeceksin. Az sonra, yani az sonra dediğim bir sonraki derste şekerin formülünü vereceğim. Vermişimdir de bir önceki ders. C6H12O6'dır şekerin formülü. Glikoz. Glikoz ya da şeker, karbonhidrat inorganik değil organik bileşiktir. Bak, karbonla hidrojen bir arada mı? Evet. O zaman inorganik mi? Hayır. Çünkü birinci uymuyor. Organik diyeceksin, tamam mı? Genel formüllerine baktığında kimyasal olarak karbon ve hidrojen beraber, bak birlikte bulunmuyor. Canlılar bunu doğadan hazır almak zorundalar. Su üretiyor musun? Evet, solunumla bir parça su üretiyorsun ama bunu kullanmıyorsun. Kullanabileceğin suyu yani bunu atmosfere veriyorsun aslında. Suyu atıyorum ya da asiti ya da bazı ben üretmiyorum. Ben ne yapıyorum? Doğadan hazır olarak alıyorum. Canlıların yapısında düzenleyici ve yapısal olarak bulunurlar. Düzenleyici ne? O olmadan işler ne olmaz? Hani düzenli gitmez. Aksar işler, öyle söyleyeyim. Yapısal da mesela bir hücrenin yapısına ne katılır? O. Asit, baz, tuz ve mineral. Burada söyledik zaten, suda. Bunlar neydi? İnorganik bileşiklerdi. Evet, inorganik bileşiklerden başlayalım o zaman. Birinci ne dedik arkadaşlar? Su dedik. İnsanda su oranı genel olarak yetişkinlerde vücudun %50 ila %60'ını oluşturuyor. Peki suyun özellikleri ne diye baktığımızda bir kere fotosentez ve kemosentezde kullanılır. Atmosfere verilen oksijenin kaynağıdır diyor. Şimdi şuradan bir sayfa açabilecek miyim? Bir bakayım. Bir sayfa açayım. Evet, okey, açıyorum hemen. Hocam sen bana fotosentezi öğretmiştin geçen ders. Bir daha öğret. Tamam. Fotosentezi kimler yapıyordu? Bitkiler, bazı klorofilli bakteriler ve algler yapıyordu. Okey, tamam, bunu biliyorum. Bunu zaten sana söylemiştim. Başka ne söylemiştim? Şunu söylemiştim. Peki tepkime neydi arkadaşlar? 6 karbondioksit, 6 tane su. Topraklardan alıyorum suyu köklerimle. Karbondioksiti etraftan alıyorum. Işık ve klorofil pigmentiyle C6H12O6 dediğim şekeri, karbonhidrat olan bu glikoz şekerini ve 6 tane oksijen üretiyorum. Suyu o zaman ne için kullanıyormuşum? Fotosentezde kullanıyormuşum. Suyun birinci önemli özelliği neymiş arkadaşlar? Buymuş. Ve kemosentezde de kullanılır. Atmosfere verilen oksijenin kaynağıdır diyor. Enzimlerin çalışması için ortamda en az %15 su olması lazım. Bir hücre düşünün. Hemen kalemimi alırsam düşündüreceğim. Bir tane hücre düşünüyorum. Bu hücrenin içinde olaylar gerçekleşiyor. Metabolik olaylar. Ne olduğunu bir önceki derste öğrendik, metabolik olayın ne demek olduğunu.
Bu metabolik olaylar su eşliğinde gerçekleşiyor. Su olmadan olmuyor. Peki ne kadarlık su? %15'lik su lazım bize, tamam mı? Mikroorganizmaların çoğalması için şarttır. Bakteriler var burada, görüyorsunuz. Şimdi mikroorganizmaların çoğalması için şarttır. Demek ki sulu ortamda mikroorganizma çoğalır. Doğru mu? Evet. Peki biz günlük hayatta ne görüyoruz mikroorganizmalar çoğalmasın diye? Mesela balın hiç bozulduğunu gördünüz mü ya da şekerlenmesi dışında bozulduğunu, küflendiğini ya da reçelin bozulduğunu, küflendiğini gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü onların oranı %10, su oranı %15'in altındadır. Mikroorganizmalar da canlı olduğu için, onların da enzimleri olduğu için orada da reçelin içinde de %15'in altında su oranı olduğu için çoğalmıyorlar. Nedeni budur. Ya da eskiden böyle uzun yolculuklara giderken kuruturlardı etleri. Neden? Çürümesin diye. Yani asıl nedeni neymiş? Enzimler %15'in aslında %15 suyun altında çalışmıyormuş. Bu bakterinin de enzimi çalışmazsa bu da işlev gerçekleştiremez. Ana mantık buradan geliyor. Suyun yapısı H2O'dur. 2 hidrojen, 1 oksijen, su moleküllerini birbirine bağlayan bağın adı da hidrojen bağıdır. Bir tane oksijen, iki tane de burada görüyoruz ki hidrojenleri görüyoruz. Şu bağların adına da hidrojen bağı diyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Evet, devam edelim. Şimdi suyun özellikleri bizim için önemli. Mantığı kavramamız için önemli. Sorular denemede geliyor. Çok sınavda geleceğini düşünmüyorum ama denemelerde geliyor. Şimdi suyun özelliğine baktığınızda bir çözücü olması. Su moleküllerinin çözünmeyi sağladığı için metabolik atıkların seyreltilmesi, atılımı, kanla madde taşınımı, besinlerin sindirimi için önemlidir. Şimdi bu bir kan, tamam mı? Bu kanın içinde ne olsun? Bir madde, herhangi bir madde taşınacak. Bu maddeyi su olmadan taşıyabiliyor musun? Hayır. Ya da şöyle düşün. Şu an çalıştığın çalışma masasına bir tane kağıt parçası koy. O kağıt parçası olduğu yerden nasıl ilerler? Ya rüzgarla ilerler ya da böyle bir su, sıvıya ihtiyaç var değil mi? Dökersin, sıvıyla beraber ilerler. Aynı şekilde kanın içinde rüzgar olmayacağı için tek bir seçenek var. O da su. Su burada olan bu maddeyi kanın içinde taşımakla görevlidir. Birinci görevi budur. Çözücü olması aslında bu demektir. Ya da metabolik atıkların seyreltilmesi de su sayesinde oluyor. Tamam mı? İkinci özelliğine geldiğimizde öz ısısının yüksek olması. Bunu da önemsiyorum.
Şimdi suda sıcaklık değişimlerinin çok hızlı ve keskin olmasını engelleyen bir yapıdır öz ısısının yüksekliği. Aynı şekilde hidrojen bağlarının özelliği sayesinde havanın çok sıcak ve çok soğuk olmasını da engeller. Şimdi arkadaşlar bu su altında yaşayan bir canlı olsun, tamam mı? Su altında yaşayan bu kaplumbağa düşünelim beraber. Bu kaplumbağa suyun içinde yaşıyor. Kışı görecek, yazı görecek, değil mi? Kışın çok soğuk olacak. Bu özgül ısı eğer çok yüksek olsaydı burası mesela atıyorum, şu kalemimi alabilirsem göstereceğim size. Suyun derecesi yaz, tamam mı? 50 derece. Kış geldiğinde özgül ısısı yüksek olmasaydı, düşük olsaydı eksi 50 olurdu ve bu canlı homeostasisini koruyamadığı için ne yapardı? Maalesef ölürdü. Suyun öz ısısının yüksek olması demek yazın 50 derece su, kışın birden de olmuyor tabii, sonbaharı da var bunun. Kışın ne yapıyor? Bu sıcaklık değeri maksimum 45'e düşebiliyor, tamam mı? Öz ısısının yüksekliği bunu sağlamış oluyor. Umarım anlaşılıyordur. Yani su içerisinde yaşayan canlılar için homeostasisini koruması için nedir? Bizim için önemlidir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne ile devam ediyoruz? Hemen anlatıyoruz. Buharlaşma. Evet. Şimdi suyun buharlaşması için bir miktar ısı gerekir. Yani ben bu cümleden ne anlayacağım? Bir kap düşün. Kabın içine su koydum. Suyun bu ortamdan uzaklaşması için etraftan ısı alması gerekiyor. Bunu anladım. İnsanların sıcak havalarda terlemesinin sebebi de budur. Terlerken su damlacıkları buharlaşmak ister. Buharlaşması için ısı gerekir. O ısıyı da ortamdan, yani canlıdan alır. Ne demek istedim? Şimdi su çok sıcak bir ortamdayız. Derece 50 derece mesela ortam. Ben terliyorum. Aslında mekanizma şu. Bu vücudumda bir su oluşsun ki bu su da buharlaşırken benim vücut ısımı buharlaşması için bir miktar ısı gereklidir. Buharlaşması için benim vücut ısımı alıp öyle buharlaşsın gitsin. Ben de biraz serinleyeyim. Ana mantık budur. Benim burada bir kedim var. Bu benim kendi kedim. Bu kedim kendini yazın çok yalıyor. Tamam mı? Kışın da yalıyor ama yazın bir tık daha fazla kendini yalıyor. Nedenini yorumlara yazın bakalım. Neden? Kediler neden yazın daha çok kendilerini yalarlar? Bunu ne yapın? Yorumlarda belirtin bakalım. Mantığı kavramış mısınız onu göreyim, tamam mı? Sorunuz bu. Şimdi yoğunluk azalması.
Şimdi su, az önce anlattık, öz ısısının yüksek olması su üzerinde, su içinde yaşayan canlılar için önemli dedik. Şimdi burada bir balık var. Burada bir su habitatı var. Tabii tek balık yaşamıyor. Bir sürü balıklar, işte mercanlar falan filan. Burada da bir buz kütlesi çizmişim. Şimdi suyun yoğunluğu donarken azalmasaydı eğer alttan başlardı donmaya. Alttan başlarsa üste doğru donardı. Doğru mu? Altta başladı, dondu, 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 dondu. Üste doğru dondu. Bu canlı nerede yüzecek? Hiçbir yerde. Yüzecek yeri kalmadı alttan donsaydı. O zaman şunu söylüyoruz yoğunluğunun az olması için. Yoğunluğu az olmasının bana katkısı şudur. Su habitatında yaşayan canlıların suyun altında hala yaşamlarını devam ettirmesini sağlar. Buz kütlesi üstten başlar donmaya, gidebildiği yere kadar gider. En azından canlının burada yüzebileceği, yaşayabileceği, beslenebileceği bir ortam kalmış olur. Ana mantık yoğunluğunun az olması donarken budur. Burada da ek bir bilgimiz var. Artı 4 derecede yoğunluğu suyun en fazladır. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. Evet. Suyun bir takım daha özellikleri var arkadaşlar. Kohezyon, adezyon, kılcallık, yüzey gerilimi gibi. Bunları yine fizik dersinde göreceksiniz ama burada da müfredatımız vermiş. Şimdi kohezyon suyun suyu çekmesi. Bak burada bir su molekülü var. H2O, H2O. Bu H2O'lar eğer birbirini çekerse biz buna kohezyon diyoruz. Aklımıza nereden kalacak? Kardeşten kalacak. Kardeşler birbirlerini çeker. Kardeşin K'si de kohezyonun baş harfi ya. Aklımıza oradan kalsın, tamam mı? İki su molekülünün birbirini çekmesine kohezyon denir. Adezyon ise hücre çeperinin suyu çekmesi. Bak burada su molekülleri var. Boru içerisinde, ksilem içerisinde ilerliyor. Burada da hücre çeperi var. Bu hücre çeperi bu suyu kendine doğru çekip yukarıya dallara doğru gönderiyor. Aslında yaprakları mesela 30 metrelik ağaçlar var. Yapraklara su nasıl gidiyor? İşte adezyon ve kohezyon sayesinde gidiyor. Tamam mı? Günlük hayatta da burada karşımıza çıkıyor. Kılcallığa bakalım. Suyun yapraklara taşınmasında önemlidir. Aynı şekilde adezyonda, kohezyonda, kılcallıkta yapraklara taşınmasında kökten önemlidir. Kılcallığı ben şöyle anlatırım. Peçeteyi düşünün. Bir peçete, havlu peçeteler vardır ya. Ona bir tane su, bir noktasına su koyun. Su böyle ilerler, böyle sanki damarda ilerlermiş gibi. Aynı şekilde kılcallık da odur arkadaşlar. Yüzey gerilimi canlılar için önemi. Bazı böcekler suyun üzerinde yürüyebilir. Bunu için, yani buna etkili olan şey yüzey gerilimidir. Yüzey gerilimi bizim kendi konumuzda canlılar alemindeki önemi suyun üzerinde yürüyebilen canlılar için önemlidir.
Şimdi evet, asitlere, bazlara geldik. Şimdi bir su bitti. Umarım suyu anlamışsınızdır. Şimdi ikinci asitlere geldik. Çözeltilerde hidrojen iyonu veren maddelerdir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Tatları ekşidir. pH değeri 0 ile 7 arasındadır. Şimdi bazı da anlatacağım az sonra. Bazı da anlattıktan sonra bir pH deneyi yapacağız. Hemen bu videonun arasına buraya, yani bu konuyu anlattıktan sonra hemen bu videoya koyacağım. Onu izleyin çünkü mesela solunum konusunda diyeceğim ki asitler diyeceğim pH'ı düşürür diyeceğim. Şimdi pH metre az sonra anlatacağım. 0, 0, 7, 14. pH'ı düşürmek demek asitliği arttırmak demek. Sıfıra doğru ilerlemek demek. Az sonra daha detaylı anlatacağım, tamam mı? Yani her detayını izleyin dersin, onu söylemek istiyorum. Asitlere geldiğimizde tekrardan dönersek eğer tatlarının ekşi olduğunu, pH'ın 0 ile 7 arasında olduğunu, çözeltilere hidrojen iyonu verdiğini bilelim. Mesela limon asidiktir, kahve, domates, bunlar hep nedir? Asidik maddelerdir. Bazlara baktığımızda çözeltilerde OH iyonu veren maddelerdir. Bak asit hidrojen iyonu veriyordu. Baz OH iyonu veriyor. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Tatları acıdır. pH 7 ile 14 arasındadır. Annem, hemen kalem alayım, özür dilerim alamadım. Annem kızartır. Babam morartır diyoruz kodlama. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Bizim kodlamamız bu, tamam mı? Şimdi burada da baktığınızda sabunların, işte çamaşır sularının, çamaşır deterjanlarının ne olduğunu görüyoruz. Aslında baz olduğunu ne yapıyoruz görüyoruz. Şimdi şurada pH metreyi anlatayım ben size biraz. Şimdi pH cetveline baktığınızda pH cetveli o maddenin ne kadar asidik ya da ne kadar bazik olduğunu gösterir. 7'yi ortaya yazarsın, sıfırdan başlar ve 14'e kadar ne yapar? İlerler. 0 ile 7 arasındaki maddelere asit diyorum. Asit maddeler, asidik maddeler. 7 ile 14 arasındaki maddelere bazik, baz maddeler. Tam 7 ise bu maddeler ne asidik ne baz, nötr maddeler diyorum. Şimdi arkadaşlar pH deneyimizi izleyelim beraber. Orada daha detaylı anlatacağım, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız sizlerle beraber bu şeyi öğrenmiştik değil mi? pH cetvelini 0 ile 14 arasındadır pH cetveli demiştik. 0'a doğru gidildikçe asit oranı artarken 14'e doğru gidildikçe bazik oranı artıyor. 7 ise tam nötrdü. Bakın şimdi buradan ben su veriyorum. Su veriyorum, tamam mı? Ölçelim bakalım su nötr mü, baz mı, asit mi? Gördüğünüz üzere pH 7 ise neydi? Nötrdü. Zaten burada da ne yazıyor? Nötr yazıyor. Şimdi farklı bir şey deneyelim. Mesela akü asidi deneyelim. Asit değil mi bu? Miktarını arttırıyorum, fark etmez. Mesela ne yapalım? 0,70 litre yapalım. Şimdi akü asidi isminde de asit var. Asittir. O zaman asit 0 ile 7 arasında olacak. Bakalım doğru mu? Bakıyorum. Bak pH'ı 1'miş. Çünkü bunun adı akü asidiydi. Devam edelim. Farklı asitler kullanalım. Mesela ben dedim ki derste kahve asittir dedim. Kahve asitse ne arasında olacak arkadaşlar? 0 ile 7 arasında mı? 7 ile 14 arasında mı? Evet, tabii ki de 0 ile 7 arasında. Bakalım doğru mu? Hemen bakın. Evet, bakın pH'ı kahvenin 5'miş. Demek ki neymiş? Asitmiş. Ama akü asidi 2 idi. Hangisi daha asidik? Akü asidi daha asidik diyeceğiz, tamam mı? Şimdi biraz da baz koyalım. Mesela el sabunu dedim ki deterjanlar bazikti. Bazikse 7 ile 14 arasında olmalı. Bakalım doğru mu? Bakın pH'ı 10. 10 ise baziktir. pH'ı dediğimiz gibi gördüğünüz üzere 10'dur. Başka bir deterjan koyalım ya da başka bir şey koyalım. Mesela kusmuk koyalım. Midemizi bulandıralım. Kusmuğun pH'ı neymiş bakalım? Asidik. Neden asidik? Mideden çıkıyor çünkü. Midenin içinde mide öz suyu vardır. O asidiktir. Nedeni de bu kusmuğun nedeni de asidik olmasının nedeni de pH'ın 2 olmasının nedeni de mideden çıktığı için öyledir, tamam mı? Farklı bir şey var mı burada? Mesela lavabo açıcı. Lavabo açıcı nedir? Deterjandır. O zaman ne olacak? Hop, bazik olacak. Ve gördüğünüz üzere lavabo açıcı çok bazik, 13'tür. Dikkatli kullanmamız gerekiyor. Başka ne koyalım mesela? Ne? Kan. Bakalım kan asit mi baz mı acaba? Sizce kan asidik mi, bazik mi, nötr mü? Bakalım neymiş kan? Bakın nötr. Baziye yakın nötr. Tam nötr değil ama baza yakın nötr diyoruz. Kanın pH'ı budur tampon çözeltileri sayesinde. Umarım anlaşılmıştır. Evet, pH değerini, evet, pH deneyini anladım. Anladığınızı umuyorum. Şimdi tuzlara geldim. 4 tuz. Artık asidi, bazı, pH'ı anladım. Tamam mı? Başka bir sıkıntın yok. Şimdi tuzlara geldim. Asidik bir madde ile bazik bir maddeyi karıştırdığında ortaya tuz ve su çıkıyor. Nasıl yani?
Asidik bir madde hidrojen klorür. Bazik bir madde sodyum hidroksit. Bak dedim ki şimdi tekrardan bakalım mı senle? Asitleri suya attığında hidrojen iyonu verir dedim. Bazları suya attığında OH iyonu verir dedim. Bak gördün mü? Asit ve baz olduğunu buradan anlıyorum. Tamam mı? Çok detaylı bilmene gerek yok zaten. Bunlar birleşerek sodyum klorür tuzunu ve H2O suyu oluşturur. Aslında tuz işte budur. Asit ve baz maddelerin birleşiminden oluşan kimyasal bileşiktir tuz. Minerallere geldim arkadaşlar. Mineraller küçüktür, sindirilemez, enerji de vermezler. Hücre zarından direkt geçerler, düzenleyicidir. Canlılar üretemez, doğadan hazır alır. Zaten ne dedik inorganik bileşikler için? Canlılar hiçbirini üretemiyor. Hepsini doğadan ne yapıyor? Hazır alıyor. Peki bizim müfredatımız hangilerini istiyor? Kalsiyum, potasyum, demir, iyot, flor, magnezyum, sodyum, fosfor, klor, kükürt, çinko. Bunları hep beraber tek tek ne yapalım? Bakalım arkadaşlar. Şimdi evet, kalsiyuma geldik. Kalsiyum kemiklerin ve dişlerin yapısına katılır, kasların çalışmasında ve kanın pıhtılaşmasında etkilidir. Kaslar ve kanın pıhtılaşması AYT konusudur, anlatacağım. Takipte kalın. Kemiklerin ve dişlerin yapısına katılır. Hani derler ya süt için, hani derler ya peynir yiyin çocuklar. Neden? Kalsiyum alsın ki kemikleri gelişsin, büyüsün. Temel nedeni budur. Ya da diş yapımı gerçekleşiyor. Çocuğun dişi çıkıyor. Yerine diş yapımı gerçekleşiyor. Sen kalsiyum alamazsan o diş çok iyi yapılamaz, sağlıklı olmaz. O yüzden kalsiyum alın denir. Klora geldik. Klor besinlerin sindirimi sırasında etkilidir ve sinirsel iletimde önemlidir. Mide öz suyunda da klor bol miktarda ne yapar arkadaşlar? Bulunur. Flor diş minesi yapısı için önemlidir. Florürlü diş macunları var biliyorsunuz. O yüzden florürlü diş macunlarından aklımızda kalsın. Flor diş minesi için önemlidir. Hocam diş minesi ne? Şimdi buradaki dişe baktığımızda dişin bu beyaz kısmı, aslında kabuk gibi olan kısmına biz mine diyoruz. Bu diş minesi, minesinin sağlığı için, yapımı için nedir? Önemlidir. Demir hemoglobinin yapısına katılır. Kanda oksijen taşınması için gereklidir. Bakın burada anlattıklarımı AYT'de de anlatacağım. O yüzden burada temel atıyoruz. Hemoglobinin yapısına katılır. Bir demir. Hemoglobinin yazayım. Hemoglobinin yapısına ne katılıyor? Demir katılıyor. Hemoglobin ne yapıyor? Kan üretimi, kanın yapısına katılıyor. Demir azsa hemoglobin az. Bu şekilde de kanım az oluyor. Demir eksikliği, anemisi de aslında budur. Tamam mı? Detaylı bilmene gerek yok. Kulak dolgunluğu olsun. Dediğim gibi AYT'de bile karşına çıkacak.
Potasyum sinirlerin uyarılara karşı yanıt vermesi ve kasların kasılmasında önemli bir rol oynar. Yine sodyum potasyum pompalarında burayı detaylı anlatacağız. İyot, tiroid hormonları arasında yer alan tiroksin ve tiroidin önemli bir bileşendir. Eksikliğinde guatr hastalığı olur. Şimdi tiroid bezleri vardır arkadaşlar burada. Bu bezler, bu iyot eksikse eğer şişerler. Bu hastalığı da biz dışarıdan da baktığınızda şişik durur. Bu hastalığı da biz guatr deriz. Magnezyum insanlarda kemik ve dişlerin yapısında, burası daha önemli. Bitkilerde klorofilin yapısına katılır. Soru olarak da geliyor. TYT'de gelmese bile AYT'de bitki biyolojisinde gelir. Bitkilerin yapısına, klorofil pigmentinin yapısına katılan mineral hangisidir? Magnezyum diyeceksin. Ve birçok enzimin yardımcı kısmını oluşturur. Kas sinir sistemi çalışması için de gereklidir. Sodyum kas kasılması ve sinir hücrelerinde uyartı iletimi için gereklidir. Az önce dedik ki aynı şeyi potasyum için. Çünkü sodyum potasyum iletimi gerçekleşiyor. Anlatacağız. Yani AYT'de aslında. TYT öğrencileri bunları bilse yeter. Fosfor, nükleik asit, ATP ve hücre zarının yapısına katılan nedir? Bir tür elementtir. Devam ediyoruz. Kükürt bazı amino asitlerin sentezi için gereklidir. Çinko bazı enzimlerin yapısına katılır. Bağışıklık sistemini de güçlendirir. Ekstra dışarıdan çinko takviyeleri alan insanları duymuşsunuzdur. Şimdi <clears throat> evet. Burada da yazmışız arkadaşlar. Özelliklerini ne yapacaksınız? Siz bu PDF'i koyacağım yine. Tek tek neymiş özelliği yazacaksınız, tamam mı? Mineral, burada eksikliklerini verdim ben. Müfredatınız onu da istiyor. Mineralimizin ismi fosfor. Buraya sen geleceksin, özelliğini yazacaksın. Eksikliğinde kemik ve diş yapısının gelişiminde azalmalar ne yapar? Oluşur. Klor ne yapıyor? Sindirim sorunları için, sindirim sorunları olmaması için klor bizim için önemlidir. Çünkü midenin öz suyunun yapısında bulunuyor. Kükürt deride solgunluk olarak karşımıza çıkıyor. Kükürt eksikliği. Çinko eksikliğinde bağışıklık sistemi zayıflıyor. Çünkü çinko zaten bu işe yarıyordu. İyotta zeka geriliği, hatta yanlışlıkla silinmiş. Bir de ne vardı? Guatr vardı. Eksikliğinde ne görülüyor? Hem guatr hem de zeka geriliği. Flor ne yapıyordu? Diş yapısına, diş minesinin yapısına katılıyordu ya. Diş dayanıksızlığı olur eksikliğinde. Magnezyum sinir sistemi bozuklukları görülüyor magnezyumda. Sodyumda kas krampları görülüyor. Hatta kramp Ağrıları çeken insanlara maden suyu, mineralli sular var ya bu. Halk dilinde soda da deniliyor. Onlar için denir. Çünkü içinde çok miktarda sodyum vardır. Bu sodyum onu yardım eder. Kalsiyum böbrek taşı oluşabilir. Fazlalığında böbrek taşı, raşitizm, kemik erimesi bunlar hep görülen şeyler. Fosforda kas zayıflığı, yorgunluk eksikliğinde görülür. Potasyumda kramp, kalp ritim bozuklukları ciddi şekilde görülebiliyor. Demirde anlatmıştım zaten, demir eksikliği, anemisi görülebiliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz inorganik bileşikler dersimiz bu kadardı. Ders dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, abone değilseniz abone olup bir de yorum atarsanız seviniriz. Eksikliklerimizi, artılarımızı sizlerle öğreneceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İnorganik bileşikler testlerin hepsini bitirin. Hepinize güveniyorum. Devamında takvimimize göre gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kalın sağlıcakla.